Ben iki tarafı da dinledim. İki tarafında huzursuz olduğu taraflar var. Siz bizim setleri çaldınız geçen sefer. Batuhan Çelik aklımda.
Evet.
O hala aklımda. Ve arkadaşlar hatırlatırım. Burası adalet. Ve ben buraya ceza kesmeye geldim.
Dua et buradan asla çıkamayayım. Buradan çıktığım anda senin elektronun kablolarını söküp CrazyCraft dünyasını aydınlatacağım. Ama seni de sonsuzluğa göndereceğim.
Başla.
Tüm güçlerle, tüm güçlerle herkes.
Haydi. Bütün güçlerle. Neyiniz var neyiniz yok.
Aynı anda hadi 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 hadi.
Neyiniz var neyiniz yok fırlatın. Fırlat, çakıyorum şimşekleri.
Allah biri bizi de çaktı. İşte bu bir şimşek daha çak.
Çakıyorum şimşekleri. Oldu.
Ne diyorsun?
Beyaz oldu. <laughs> Taşı ayırdık.
Taşı bile ayırmış.
Vision da beyaz oldu. Kim giymek ister Vision'ı?
Bak bak soyundu hemen.
<laughs> Soyundu zaten.
Evet arkadaşlar, daha temin izlediğiniz sahneler gerçek mi? Gerçek. Vision artık bizde, zihin taşı da bizde. Şu an Poyraz'ın elinde. Birazdan gösterirsin Poyraz onları. Ve Emad abi bize geçti arkadaşlar. Bize çok büyük bir şok yarattı bu. Hala güveniyor muyum derseniz güvenmiyorum yani. Kötülere ihanet eden bize de ihanet edebilir. Bu yüzden güvenmiyorum. Ama Vision sahibine geri geldi. Bakın şöyle. Bak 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 bak. Oh, daha güçlü. Sınırsız enerji.
Ya güçlü diyorsun da biz bunu güçsüz diye kaybettik. Bunu bir güçlendiriverelim. Bunun bir çözümü yok mu?
Hayır. Ben bir duyum aldım. Kaptan Amerika'yı güçlendirince yeni özelliği açılıyormuş diye duydum.
Onu güçlendirelim. Vision daha iyi koruruz o zaman.
Evet evet. Vision için bizim yeni mekanımıza gidelim. Oraya saklayalım. Ve evet.
Yeni mekan mı?
Klozeti kaldırıp yerine yaptığımız mekan.
Ya bir de şu hain Emad'ın ortaya güzel bir şu Vision kafasını kaldırıp oraya güzel bir heykelini dikelim. Şöyle güzel kaslı bir poz verdiğin hali falan.
Sadece kafası bence <laughs> bütçe etmez.
O kadar düşmedik be ya.
Ve bu kötüler bizi tesisatçı ünimizin üstünü taşımışlar Avenger kulemize. Ama bunlarla hiç uğraşamayacağım çünkü kalsın burada, ışık duruyor. Bizim yeni mekanımıza gidelim. Bakın geliyoruz Poyraz. Bakın arkadaşlar geliyoruz, kapını kapa istersen. Şurada sandığımız, database'imiz, fabrikatörümüz, Lord K'yı etkisiz bırakabilmek için Eternium bloklarımız, üstüne üstlük kitaplarımız. Ha, gizli mekanı tabii ki de burada. Şöyle geçelim.
İn aşağı.
Ardından şurada bir alarm zilimiz. Bakın ötüyor. Şurada karakter odamız. Şurada küçük bir tuzağımız var arkadaşlar. Ardından şurada haberleşme yerimiz. Şurada da toplantı yerimiz.
Düşmanlarımızın kafataslarıyla beraber bu oda böyle. Şuradan sola dönünce direkt hapishanemiz çıkıyor. Bu biraz güçlü hapishane. Sağdaki hemen yani şu kuantum bloklarla olan Lord K'yı hapsedeceğim hapishane. Şurada Eternium bloklarımız gene, iteratörümüz, fabrikatörümüz ve database'imiz. Ve son olarak gizli mi gizli mekanımızı göstereceğim. Geliyoruz ve şuradan aşağı atlıyorum. Bakın suya. Ardından şurada bir yerimiz var. Şuradan geçtim arkadaşlar. Ardından geçiyorum, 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 geçiyorum. Geliyorum Poyraz. Ardından arkadaşlar buradan uzay üstümüze yani roketlerimiz kalkabilecek ve gerçeklik taşının odası burası. Tam bunun içine gerçeklik taşını koymayı planlıyorum ele geçirince. Ardından.
Kırmızı kırmızı çok güzel. Eider'ı hatırlatıyor. Şu ne o? Kara miydi? Neydi filmdeki? Onun yerine çok benziyor.
Aa, evet. En güçsüz kötülerden biri ya. Buraya da zaman taşı gelecek.
Vallahi öyle.
Ve tesisatçıların gizli mekanına geliyoruz. Bakın geldik. Şu odaya bırakacağım Vision'ı.
Ben de Spider'ı bırakayım.
Şuraya Vision'ı bırakalım. Daha sonra da arkadaşlar hatta Poyraz bize hemen bir Universal Key, biraz da cobblestone, biraz da cam getiri verirsen hemen çok güzel olur. Of, Poyraz sisler içindesin.
Şöyle attım. Hepsinden 16 tane var ama zaten yeteceğini düşünüyorum. Bir de bloğumuzu, çubuğunu getirdim. Ne?
Çok güzel.
Bu ne Kayra?
Vallahi sen koydun galiba.
Batu abi de koymuş olabilir. Neyse.
Boş ver. Evet arkadaşlar, şu an iki tane karakterimizi buraya korumaya aldık. Vision şurada, Spider da burada. Poyraz, zihin taşını göstermenin vakti gelmedi mi?
Şöyle bunu yakında Emad'a geri vereceğim. O güzel bir yer yapacak buna.
Üf üf. Ya da bana versin, emin ellerde Vision'ın koruyucusunda kalır.
Yok yok, en son sen kaybettin bunu. Yok yok.
Öyle mi?
En son sen kaybettin.
Hay ekranım sallanıyor. Başım dönüyor. Arkadaşlar Avengers kulemize geldik. Şimdi burada ne yapacaksın abi derseniz arkadaşlar, burada altınla titanyum birleştireceğiz arkadaşlar. Gold titanyum yapacağız. Bunun nedenini birazdan göreceksiniz. Poyraz umarım malzemelerimizi hazırlamışsındır yavaştan. Arkadaşlar Poyraz hemen madenlerimizi bize verdi. Bakın şöyle altınlarımız. Geliyoruz buraya, altınımızı koyduk, titanyumumuzu koyduk. Geliyor. Biraz bekleyelim. Ve evet arkadaşlar, gold titanyumlarımız oldu. Ben de hemen crafting table'dan bir tane blok yapacağım ki ağaçta çoğaltabilelim. Bize zaten iki tane lazımdı. Ben bunu 3 blok yapayım. Birini ağaca koyarım, çoğalır. Gidelim de Poyraz bizi yakalamamış, tutuyormuş zaten. Saldı hemen. Hemen şuraya koydum. Bu çoğalıversin, bir tane yeter zaten. Hatta kalsın burada. Ve evet arkadaşlar, gold titanyumlarımız çoğaldı. Bir gene ağaçta kalacak. Yoksa karakterimiz için gerekli malzemeyi toplayamam. Geliyorum.
Sandıktan ısıtılmış taşla örs almam lazım. Şimdi geliyorum. Craft'ını yanlış hatırlamıyorsam şöyle. Hemen de şöyle yanlara. İki tane ısıtılmış taş. Ve bir tane blok. Aynen doğru hatırlıyorum. Geldik buraya. Oo, Poyraz donduruyor. Buzlar ustası. Ve evet arkadaşlar, böyle bir ekran karşılıyor bizi. Kaptan Amerika'yı koyacağım buraya. Tabii ki de bizim mabede gitmemiz lazım. Çünkü malzemeler orada genelde. Evet arkadaşlar, benim bundan yapmam lazım. Mabede geldim. 5 tane level var ya. Altın yapabilmem için 2 tane demir istiyor. Altından Gold Time formuna evrimleştirebilmem için bunları 2 tane altın istiyor. Yani 2 tane altın için buna. Altın 2 tane daha yapacağım. Demirimiz bitti. Şuradan gelelim.
2,000 years later.
Ve evet arkadaşlar, sonuncusunu da yapıyorum ki sağlamaya alayım. Hepsinden 11'er tane ve Iron'dan da 12 tane yaptım. Nedense, çünkü en ucuzu o. Şimdi şuradan chest plate'imi alıyorum. Ha, nereden anlayacaksın abi geliştiğini derseniz hemen test edelim isterseniz. Şöyle dışarı çıkayım ben önce ve mabedin çatısına çıktım arkadaşlar. Bakın buradan atlıyorum. Kaç kalbim gitti? 1,5 kalbim kaldı. Ve şimdi test edelim. Bakın chest plate'i yanlışlıkla yere attım. Geldik ya. Buraya da iron'ı koyduk. Bakın direkt upgrade'ledik. Ardından ikinci level'a atlayabilmem için altını kullanıyoruz. Altını kullandık. Ardından geliyoruz, hızımızı arttırıyoruz, fall damage'imizi arttırıyoruz, zıplama desteği yapıyoruz ve vuruşumuzu arttırıyoruz. Kötüler korkun benden. Kaptan Amerika Yüzbaşı Kayra geliyor.
Yüzbaşı.
Bakın zaten zıplamam fullendi artık. Hızım da fullendi. Bakın %20 hızım arttı. Ve canımı 2 kat daha arttırdım.
Çok iyi.
Yani artı 2 aldım. Weapon damage'im artı 1. Punch damage'im de 3 oldu. Bakın test edelim isterseniz tekrardan. 1,5 kalbim kalmıştı şuradan atlayınca. Bakın tekrar atlayalım. Ve bakın şu an 4,5 artı 1 kalbim gidince yani 5,5 kalbim gitti. Efsane bir şey. Bakın Poyraz'ı da şöyle vurabiliyoruz. Weapon damage. Ardından böyle bakın daha seri gidiyor. Ama tabi onun mermileri var. <laughs> Benim yok. Azıcık uzaklaşıyorum.
Kaç kaç.
Ardından böyle biraz yıldızlarımız var. Sayısı artmamış. Yeni özellik olarak bir şey göremiyorum arkadaşlar maalesef.
Çifte bas, belki God of Thunder'ın vardır.
Aa evet, Poyraz God of Thunder var ama daha da yıldırımlı olmuş yani.
Beyazlaşmışsın sen.
Evet, eskiden maviydi, şimdi saf yıldırım rengini almış bu.
Çocuğum sen ne hale geldin?
Çocuğum.
Eskiden öldürmeye korkmazdın. What If izledim bugün.
Avatar oldum arkadaşlar.
Avatar formunu geçiyor artiste bak. Uç bakayım.
Ya bu özelliğini hiç sevmiyorum var ya. Çarpıl.
Kal arada git kuşları vur.
Aa, bunun süresi uzamış. Yıldırımın süresi artmış. Tamam. Bunu kötülerin bulamayacağı bir yere götürmem gerekiyor arkadaşlar. Bak.
Ya benim uzay üslerim birine park ediver işte onu. Koy oraya.
Yo yo bak gel. Şurada gizli mekanımız var.
Garaj mı var burada? Bana mı öyle geliyor?
Tıkla şuna. Ve evet arkadaşlar. Tam muhabbetin oradan buraya kadar geldim. Sakın kötülere söylemeyin. Yoksa kötüleri mahvederim. Benim gizli mekanlarıma ayak atamazlar onlar. İnelim aşağı. Yüzbaşı Kayra geliyor. Bakın arkadaşlar. Buradaki karakterlerime bakın ya. Tabii çoğu gözükmüyor.
Iron Man'in karşısındaki tanıdık geliyor mu?
Wanda. Diğer odaları da aç istersen. Şuraya koyalım Suit Augmenter'ımızı.
Buraya bak.
Aa, ilk karakterim.
Sondakiye.
Symbiote Spider-Man.
Buraya.
<laughs> Kaptan Amerika. Ve son odamız galiba bu. Ama bu da boş olabilir.
Valla boş mu boş. Valla Simay'ın bize ihanet edeceğini hiç düşünmezdim.
Anladım.
Bu Van'da bizde kalacak.
Haha. Poyraz, terakotalarımızı hazırla. Hemen kötülerin oraya bir mekan yapmak istiyorum.
Ve bir mektup.
Ve Emad Nagi'nin kafası. Evet arkadaşlar, kötülerin oraya geldim. Hydra binasının Doktor Octopus'un hemen önüne Emad Nagi'nin, yani Emad abinin kafasını dikeceğiz. Bu kötüler azıcık tilt edelim, troll yapalım diyorum. Çünkü bu kötüler hak ediyor arkadaşlar. Neden mi? Bunlar bizi kaç kere sonsuza yolladı. Bir Poyraz beni kurtarıyor, bir ben Poyraz'ı kurtarıyorum. Bir o beni kurtarıyor, bir ben onu kurtarıyorum. Yeter. Azıcık dünyada çektirelim biz bunlara. Onlar bizi uzayda çektirdi, biz de dünyada çektirelim. Ben yapıyı yapıp geliyorum. Kafaları abi nasıl yapıyorsun derseniz arkadaşlar 8'e 8 8. Yani bir kare şeklinde ama 3 boyutlu olduğundan küp. Her yere 8. Evet arkadaşlar, Emad abinin kafasını bitirdim. O kadar güzel olmadı ama içeride sizlere küçük bir sürprizim var. Kalkanı içeriye ve monitörü elime alıyorum. Biraz zorluk çıkardı. Bakın kükremesini duyabilirsiniz. Simoş bakayım. Burak'ın kaçmasına neden olan. Kükre. Bakın arkadaşlar, Simoş burada kaçamıyor. İnce camlarla kapsettik onu. Bakın şöyle kaçamıyor. Simoş, seni kimse kurtaramayacak buradan. Gör kızım gör. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Umarım Crazy Craft'ı seviyorsunuzdur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.